Pekala beyler bayanlar, beni lütfen iyi dinleyin. Bugün burada toplanmamızın sebebi artık etrafımızdaki bir zombi salgınına bir dur demek. Gördüğünüz gibi dışarıda bir sürü aylak sesi geliyor. Ve bunlar bizim gece rahat uyumamıza engel oluyorlar. Yani anlayacağınız aylaklardan kurtulmak artık bizim evimiz için bir güvenlik meselesi. Ve biz bu güvenlik meselesini bugün çözerek büyük bir adım atacağız. Bu kampı biz kurduk. Hakkıyla ben. Lakin unutmayın ki her biriniz en az bizim kadar değerli üyelersiniz. Ve burası bizim olduğu kadar sizin de eviniz. Evinizi savunmak istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Güzel. Öyleyse evinizi savunun. Burası sizin eviniz. Burası belki de insanlığın son kalesi. Burası belki de medeniyet namına görüp görebileceğiniz son yer. Dışarıda zombiler var. Aylaklar kol geziyor. İnsanları ısırıyorlar. Burayı diğer insanlar için güvenli hale getirmemizin en önemli yolu etrafta zombi olmaması. Ve bugün bunu sağlayacağız. Üçerli gruplar halinde gideceğiz. Bir gruba ben, bir gruba da Hakkı liderlik edecek. Ve böylelikle iki koldan temizlik sağlayacağız. Sorusu olan? Elif abla, peki biz sağlık ocağını ne zaman yağmalayacağız? Biliyorsun ben medikalciyim ve arkadaşlarım bazen ilaç ihtiyaçları oluyor. Antibiyotiğimiz azaldı. İnsanların hastalık durumu var. Yani ne yapacağız? Kasım, ilaç konusunu merak etme, halledeceğiz. Lakin öncelik ilaç değil. Savunacak bir evimiz olmazsa ilacın ne önemi var ha? Ne önemi var? Bugün biraz zombi avlayalım ve etraftaki cesetlerden kurtulalım. Evimizin yakınlarına kimse yaklaşmasın. Evimizin yanında ölü görmek istemeyiz değil mi? Hepinizde birer tane tabanca var. Lakin tabancaları kullanmanızı istemiyorum. Mümkün olduğu kadar sopalarınızı ve silahlarınızı kullanın. Yalnızca zorunlu kalırsanız ateşleyin, tamam mı tabancalarınızı? Ay anlaşıldı. Ben kocamla birlikte grup olabilir miyim? Elbette ki olabilirsiniz. Üçünüz beraber Hakkı'yı takip edin. Geriye kalanlar da beni takip etsinler. Durmuş amca, anladın mı? Hele kızım, neden sürekli bana sorup durursun yo? Ben bu grubun gerizekalısı mıyım demek istiyorsun yo? Benim beynim var, tamam ben anlarım yani. Ben Hakkı'yla gideceğim, siz geliniz ondan sonra tek başınıza. Sonra Hakkı beni bulup ondan sonra zombiler... Kızım ben ne yapıyordum? Amca sen benimle geliyorsun. Gözünün yağını yiyeyim. Zombi salgınında amcalarla uğraşmak ne kadar zor lan. Tövbe estağfurullah. Önce bir video girişi gelsin mi Hakkı, ne dersin? Öyle gelsin gelsin. Yoksa ben kafayı yiyeceğim. Let the giriş begin. Önce bir giriş yapalım, ondan sonra devam edelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Elif'in zombi hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Elif'le birlikteyiz. En son biliyorsunuz Bekir'le birlikteydik ve Halime ile acayip bir maceraya tutuşmuştuk. Şayet o manyak videoyu izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyin. Çünkü bugünkü bölüm o bölümle hiç alakalı değil. Ama izlerseniz ben mutlu olurum. Beni mutlu etmek istiyorsunuz mu? O zaman izleyeceksiniz falan.
Arkadaşlar bugün Hakkı ve Elif yeni kurdukları zombi evini zombi üssünü güvenli hale getirmek için etraftaki zombileri temizleyecek. Çünkü biliyorsunuz güvenli bir ev için etrafta zombi olmaması lazım. Gece yastığa başımızı koyduğumuz zaman zombi bizi ısıracak mı derdinin olmaması lazım. O yüzden bunu sağlamak için bugün manyak bir maceraya çıkıyoruz ve zombileri temizliyoruz. Bakalım başımıza neler geliyor. Hadi izleyip görelim. Pekala, hadi arkadaşlar hadi. Şu aylaklara günlerini gösterelim ve evimizin etrafında aylak bırakmayalım. Üstlerinde başlarında ne varsa alın. Dikkatli olun, dikkatli olun. Bizim sayımız yeterli. Artık bunları temizleyecek güce sahibiz. Ah. Toplayın, toplayın, toplayın. Bütün zombileri toplayın. Etrafta zombi bırakmayın. Ah. İşte böyle güvenli evimizi inşa edeceğiz. Ve daha sonrasında bu işi bitireceğiz. Ah. Evimiz güvenli olacak ve bunlarla uğraşmayacağız. İndir şunun kafasına da. Güzel. Temizleyin arkadaşlar. Sonra hepsini bir noktaya çekin. Bu zombileri toplu halde yakacağız. Şöyle alalım. Burada yakacağız. Böylelikle zombilerden kurtulmuş olacağız. Etrafta ceset olmazsa koku da olmaz değil mi? Gel bakalım zombi. Arkadaşlar burada bir zombi var. Yardımcı olursanız ben cesedi çekerken. Öyle geldim Elif kızım. Ha Durmuş amcacığım ha. Temizle onları, aferin. Şöyle bırakalım bunu da. Durmuş amca dikkat et, dikkat et, dikkat et. Geliyor geliyor geliyor. Ah, bunu da aldım. Gel bakalım zombi. Aferin Durmuş amca. Evini temizlemekte fena değilsin ha. Getirin zombileri böyle. Getirin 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 getirin. İlk partiyi burada temizleyelim. Artık evimizi güvenli hale getirmenin vakti geldi. Etrafta bir tane bile zombi bırakmayacağım. Bir tane bile kalmayacak. Böylelikle hiç kimse bir daha ısırılma korkusu hissetmeyecek. Burayı dünyanın en güvenli zombi evi yapacağım. En güvenli. Arkadaşlar siz zombileri temizlemeye devam edin. Bakın etrafta fazla zombi kalmadı. Yalnızca birkaç tane zombinin sesi geliyor uzaktan. Şöyle koyalım. Aferin sana Elif kızım. Lakin petrolü öyle harcamasak mı? Harcamıyoruz Durmuş amca. Harcamıyoruz. Kullanıyoruz. Arada fark var. Şöyle dökelim. Bunlardan kurtulmamız şart Durmuş amca. Hem fazla dökmeyeceğim. Zaten yanarlar. Şöyle dökeceğim. Zombilerden kurtulmak istiyorsak bu şart. Ceset kokusunun arasında yaşamak istemezsin. Kaçın kaçın. Durmuş amca abartma. Ceset kokusunun arasında yaşamak istemezsin herhalde.
Bakın, etrafta bir tane bile zombi sesi kalmadı. Görüyor musunuz? Güzel. Bunlar da kül oldu. Öyle Elif kızım. Vallahi sen bir doğisin ha. Vallahi doğisin. Senin gibi lideri Allah başımızdan eksik etmesin. Bak orada Hakkılar da temizlik yapmaya devam edir. Kampı resmen güzelleştirirsiniz ha. Burası zombi soygunundan önceki dünyaya dönecek gibi. Elif kızım, Allah senin gibi lideri başımızdan eksik. Durmuş abi tamam. Abartma. Aa, yürü. Gidelim hadi. Diğer zombileri temizleyelim. Güzel. Hakkı ve grubu orada temizlik yapıyor. Yardıma ihtiyacınız var mı Hakkı? Yok yok. Biz burayı hallediyoruz. Siz devam edin. Peki. Kolay gelsin. Biz de ilerilere bakacağız. Gelin çocuklar gelin. İleriye gidelim. Burayı güvenli hale getirmemiz lazım. Bir tane bile zombi kalsın istemiyorum. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Zombiler etrafımızı sarıyor, dikkatli olun. Çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Dikkatli olun. Tabanca çekmem lazım, tabanca. Aa, dikkatli olun. Çok fazlalar. Aa, lanet olsun. Şunu da vurdum. Dikkat et Durmuş amca. Valla valla ısırdı beni, ısırdı. Durmuş amca. Durmuş amca dikkat et. Durmuş amca. Kurtar Durmuş amcayı, kurtar. Kasım. Çok fazlalar, çok fazlalar. Aa! Durmuş amca. Durmuş amca iyi misin? Lanet olsun, lanet olsun. Durmuş amca ısırıldı galiba Kasım. Kasım sen Durmuş amcaya bak. Ben onunla ilgileniyorum, ben onunla ilgileniyorum. Durmuş amcaya bak sen. Durmuş amca. Durmuş amca sen iyice arkadan ısırılacaksın ha. Bakmıyorsun da önüne arkana. Kasım, Durmuş amcaya bak. Bakıyorum Elif abla, bakıyorum. Durmuş abi de hiçbir şey yok. Emin misin? Hiçbir şey olmadığına. Çok fazla zombi geliyor ya. Arkadan da zombi geliyor. Çocuklar, zombiler geliyor, zombiler geliyor. Dikkatli olun, dikkatli olun. Durmuş amca dikkatli ol. Isırılma. Aman diyeyim. Güzel. Kasım. Kasım buradan gitmemiz lazım. Bu zombileri toplayıp yakmalıyız. Vur. Vur Durmuş amca. Kafasını patlattım, tamam. Abla çok kalabalıklar. Evet öyleler. Lakin hepsi yakın öldü. Bu da bizim avantajımıza. Cesetleri sürüklememize gerek yok. Şöyle dökeyim. Çekilin, çekilin, çekilin. Şöyle döktük mü hepsi yanar. Güzel oldu bu. En azından köprüyü temizlemiş olduk. Artık yiyecek getirirken falan bizi zombi ısıracak endişesi olmayacak. Şöyle. Tamamdır. Geri çekilin, geri çekilin. Yakacağım, geri çekilin. Geri çekilin, yakacağım. Şuradan da ateşleyelim. Elif kızım ne yapırsın yo? Gel çekil Durmuş amca, çekil. Aa, yanacaksın, çekil. Güzel. Yanmayan bir iki tane ceset kaldı. Tamam, onların da önemi yok. Zaten hepsini dereye atıyoruz.
Yorucu bir gün oldu ha. Ne dersin? Çocuklar, Mustafa nerede? En son arkamızdaydı. Abla, sanırım ileride yaktığın Mustafa'ydı. İleride yaktığım Mustafa mıydı? Hayır, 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 hayır. Olamaz. Olamaz. Mustafa. Her biriniz en az bizim kadar değerli üyelersiniz. Ve burası bizim olduğu kadar sizin de eviniz. Evinizi savunmak istiyor musunuz? Evet. Lanet olsun. Mustafa. Ele vallah bu odur. Tişörtünden tanıdım. Mustafa ıstırılmış. Lanet olsun. Lanet olsun. Bir kaybımız var. Bir kaybımız. Lanet olsun ya. Mustafa, bu fedakarlığını unutmayacağız. Unutmayacağız Mustafa. Çocuklar geri dönelim. Bu zombileri dereye atıp geri dönelim. Ve kaybımızı düzgün bir cenaze töreniyle uğurlayalım. Onu toprağa gömelim. Arkadaşlar maalesef ki dostumuz Mustafa'yı zombi salgınında zombilere şehit verdik. Kendisi bu evi için, yuvası için savaşırken öldü. Onu zombilerin arasında fark edemediğimden dolayı zombi sanıp maalesef ki diğerleriyle onu da yaktım. Lakin Mustafa olduğunu bilseydim bunu yapmazdım. Mustafa, gerçekten üzgünüm. Gerçekten. Senin anını her zaman yaşatacağız. Senin mezar taşın burada olacak ve sen bu güzel yuva için, yaptıkların için anılacaksın. Öyle dağ gibi delikanlı gitti ya. Vallahi gitti. Mustafa iki gözüm. Ben de neredeyse ısırılıyordum. Kolumdan tuttuklarında ben de öldüm sandım. Lakin ölmemişim. Evet Durmuş amca. Doğru diyorsun. Durmuş amcayı da neredeyse kaybediyorduk. Arkadaşlar bizim yolumuz zor. Bizim yolumuz zahmetli. Mustafa gibi olabilir sonumuz. Lakin insan gibi yaşamak için ölmezsek ne için öleceğiz ha? Doğru konuştun Elif, doğru konuştun. Gerçekten iyi bir arkadaştı Mustafa. Bizim çiftliğimizde çalışırdı. Baba yiğit bir insandı. Allah rahmet eylesin. Amin. Amin. Neyse. Bu çiçekleri sana bırakıyorum arkadaşım. Seninle fazla tanışma fırsatımız olmadı. Çok konuşamadık ama bu yuva için yaptıklarını unutmayacağız.
Unutmayacağız. Ailemiz için, geleceğimiz için, insanlık için büyük bir fedakarlık yaptı. Mustafa'yı asla unutmayacağız. Asla. Aman Allah'ım. Halime, şuraya bak. Resmen bir cennet. Etrafında bir tane bile zombi olmayan, insanların yaşadığına dair belirtiler olan, duvarlarla çevrili güvenli bir ev. Halime sonunda bulduk, koş. Güvenli ev. Hey! Hey, bizi de içeri alın. Biz de insanız. Biz de insanız. Benim adım Bekir. Arkadaşım Halime. Halime gel. Bizi de içeri alın. Ve arkadaşımızın yaptığı bu feda... Ha? Kapıda birisi var. Kalın burada. Kimsiniz? Kimsiniz? Yaklaşmayın. Grubumuz büyük ve silahlı. İnsanlarla çatışmaya girmekten korkmuyoruz. Geri çekil. Bekir? Biz savaşmaya değil, ev bulmaya geldik. Elif? Aman Allah'ım. Bu Bekir. Bekir, sen bizi nasıl buldun? Nasıl? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Elif'in zombi hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün zombi evimizi güvenli hale getirebilmek için etraftaki bütün zombileri temizledik. Lakin maalesef ki bir de kayıp verdik. Mustafa'yı kaybettik. Lakin onun fedakarlığı sayesinde evimizi gördüğünüz gibi güvenli hale getirdik. Ve videonun sonunda şok bir sahne bizi bekliyordu. Gördüğünüz gibi Bekir ve Halime Elif'in kapısına dayanmış durumda. Ve arkadaşlar bundan sonra neler olacak ben acayip merak ediyorum. Şayet siz de merak ediyorsanız yapmanız gereken birkaç şey var. Aşağıdan videoyu beğenmek, kanalıma hala abone değilseniz abone olmak ve yorumlarınızı bırakmayı unutmamak. Bölümü nasıl buldunuz? Keyif aldınız mı? Bunları yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oh my god! Masi'yi gördüm, merkez tamam. Müdahaleye geçiyorum. Oh my god! Bu benim Georgine'ye aldığım araba. Lan Masi! Gel lan buraya gel. Oh my god, oh my god, oh my god. Masi gördüm. 34 Masi 001 çek sağa. Masi! Çek lan. Oh my god. Yanlış bir hamle yapma. O ağzı kafanı, o çocuk kafanı patlatırım Masi. Tamam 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 tamam. Hamle falan yok baba. Hamle falan yok. Sadece hırsız polisçilik oynamak istedim. Sakin ol. Oh my god. Öyle mi? Oynadın dostum. Oynadın. Ve miadını doldurdun. Gel lan buraya gel. Oh my god. Azik seni. Tutuklusun. Hırsızlıktan.